Hocam 340-370 puan arasında gidip geliyorum. Bu puanları 420'nin üzerine taşımak mümkün mü? İlk etapta yapılabilir mi? Evet, yapılması olası bir durum. Bu ne gerektiriyor? Öncelikli olarak bir aylık bir planın olması gerekiyor. Yani bütün bir ayı gözlerinin önüne sermen gerekiyor. Daha sonra bunu haftalara ve günlere parçalayarak bölüp eksiklerini en iyi şekilde analiz ederek önüne dökmen gerekiyor. Eksiklerin üzerine gidip konu tekrarlarını, soru çözümlerini, branş denemelerini çözerekten denemede tekrardan kendini görmen gerekiyor. LGS tarzı sorulara mutlaka göz atmam gerekiyor. Bu soruların çözümlerini izlemeyi ihmal etme. Onlar sana çok büyük şey katacaktır. Ve bu planları yapıp uygularken soru çözümüne geçtiğin anda süre tutmayı ihmal etme. Süre senin için belirleyici unsurlardan biri. Seviyene uygun kaynak seçimi yapmak zorundasın. Herkes A kaynağını çözüyor diye ben de ondan çözeyim, B çok iyiymiş onu çözeyim diye değil, seni ileriye taşıyabilecek kaynağı çözümünü yapmak zorundasın. Bunları yaptıktan sonra ilerlemeni kaydetmeyi ihmal etme. Son olarak hocam planı yaptım, branş denemesini yaptım, genel denemeyi yaptım. Ne yapmam gerekiyor? Bolcana deneme çözerek kendini gerçek bir sınav provasına hazırlaman gerekiyor.